Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Very welcome to my... <laughs> Konuşamadım. Çok sıcak. Video çekmek için, arkadaki görüntüyü almak için çok kısa bir süre dışarı çıktım. Dışarıda oturuyorum şu an. Neyse. Şöyle göstereyim, sonra şöyle koyup size birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çok sıcak. Neyse, umarım beni görebiliyorsunuzdur. Şimdi ben kendimi <laughs> göremiyorum çünkü. Şimdi böyle görebiliyorum. Evet, şöyle birkaç hafta süren yoğun tempom geçti. Daha önceki videoda belirttiğim üzere buraya geçici olarak değil kalıcı olarak geldim. Bu nedenden dolayı parmak iziydi, kan testiydi, işte bir sürü prosedür var. Dubai'deyim bu arada. JBR plajı. <laughs> Burası JBR. Ama benim şimdilik favorim Lemar. Barasti'ye gideceğim. Lemar'a gittim. Çok güzeldi. Bu arada size söz vermiş olduğum şeyi çektim. Plaj videosunu çektim. Ama YouTube para kazanma kısıtlaması getirdi. Affınıza sığınarak o tarz güzel bir videoyu maalesef ücretsiz olarak size <laughs> sunamam. Neyse, evet, söylemek istediğim birkaç şey var arkadaşlar. Buraya da geri döneceğim. Yani YouTube'a da geri döneceğim. Ancak baştan şunları söylemek istiyorum. Yorumları kapatmak istemiyorum. Yorumları kapatmayacağım. Ama kesinlikle de eleştiriye, negatif yoruma da asla ve kat'a açık değilim. Bunu da söyleyeyim. Direkt sileceğim, engelleyeceğim. Çünkü artık eskisi gibi şeyler paylaşmayacağım. Dolayısıyla eski tavrınızı da kabul edemeyeceğim maalesef. Şimdi bir diğer konuya gelelim. Bir şey söyleyecektim, unuttum. <laughs> Evet, Dubai'deyim. Kalıcı olarak geldiğim için prosedürlerle uğraşıyorum. Evet, yorucu oldu. İnanın yani 2-3 gün boyunca evde durup dinlenmeyi çok dilediğim, istediğim günler oldu. Yani burada kalacağım. Sonrasında tekrar Kore'ye dönmek istiyorum açıkçası. Aklımda var ama bir 3 yıl falan buradayım galiba. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Şimdi YouTube kanalıyla ilgili ben şöyle söyleyeyim size. Dubai çok güzel bir yer. Biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı. Çok güzel.
Kuralcı bir yer ama güzel ya, bilmiyorum, ben beğendim açıkçası. Kuralcı olması çok da şey, ben hani zaten sıradan regular bir insan olduğum için çok da benim umurum değil. Neden? Çünkü zaten hani hiç ekstra bir şey yapmıyorum. Ha, bu arada burayla ilgili işte günden güne size vermek istediğim bilgiler var. Kendim çok iyi <laughs> şu an yaşayamadığım club'lar falan filan deneyimleri. Onlara henüz başlamadım ama başlayacağım. Bakalım onlarla ilgili söylemek istediğim çok şey var. Valla bu hafta başlamak istiyorum artık kulüplere gitmeye. Ne yaptın diyeceksiniz. Valla ne yapmadım ki? O kadar yoruldum ki mental anlamda, fiziksel anlamda. Yani yoruldum biraz 1-2 hafta içerisinde ama iyiyim. Önceki videoya nazaran bir alt başlıkta geçmek istiyorum. Şöyle, oh, 15 kilo verdim <laughs> ben. Evet, doğru dediniz, 15 kilo. Hatta 20 kiloya yakın verdim. Bu son haftalardaki işte yeme, ya 55'e kadar düştüm yani, düşünün, siz oradan hesap edin. Siz beni şişmanken tanıyordunuz. Ama tabii o zaman halim, o zamanki halim gibi de bikini falan filan çok güzel durdu. Yine söylüyorum yani mükemmel bir video oldu. Özür dileyerek paylaşamayacağım. Evet, bir diğer konu ise bir şey daha diyecektim, unuttum ya. <laughs> Yorumları evet söyledim. Ondan sonra buraya evet yerleştiğimden dolayı video çekemediğimi söyledim. Evet, size söz verdim, plaj videosunu söyledim. Ondan sonra evet o plaj videosunda aslında bahsettim ama yayınlamadığım için şimdi burada söyleyeyim. Arkadaşlar bilen bilir, benim 2 tane işte kedim var. O kedilerimi de ben buraya alacağım bu arada. Çünkü burada çok aşırı uzun süre kalacağım ve onları orada bırakmak kesinlikle istemiyorum. Onları da alacağım. Bunlarla ilgili bir, biliyorsunuz benim hayvan sevgimi. <laughs> Onların işte buraya geliş prosesleriyle ilgili video çekebilirim. Ondan sonra belki yardım olur birine. Çünkü bu evcil hayvanı taşımak bir ülkeden bir ülkeye böyle nasıl desem bir olay, gerçekten bir olay, big deal yani. Şimdi size biraz arkaya göstereyim. Ya video montajlama programımı, videoyu bilgisayarı formatladım. Sonra işte geri yüklemedim. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra şimdi böyle video ham görüntü koyuyorum. Ama size bir şey söyleyeyim valla şey yani hani büyük konfor, onu söyleyeyim. Böyle direkt çek koy. Aslında keşke aşağı katta dursaydım. <laughs> Şimdi yukarı çıktım oturdum, aşağı katta olsam size biraz yürür plajı gösterirdim ama o çektiğim plaj videosunu size bayağı plajı falan göstermiştim. Ama nasipte yokmuş. Evet. Tekrar anlaşalım. Bakın gerçekten Lütfen izleyenler yorumlarınıza artık dikkat edin. Olumsuz, küfürlü, hakaretli yorum kabul etmeyeceğim. Edemem artık bu yaştan sonra. 23-22 yaşındaki çıtır değiliz. Eskisi gibi her şey okey değiliz. Yani kesinlikle okey değilim. Yani bu tarz şeyler için artık çok yaşlıyım. Kabul edemem o tarz hakaretleri, şeyleri. Öyle <laughs> Dubai'ye geldim. Hiç aklımda yoktu. Aslında ben Kore'ye tekrar geri dönmek istiyordum. Biliyorsunuz ben Kore'de de ikamet ettim bir süre. Ama oraya ben böyle hani ben buraya tamam geldim, yerleştim gibi gitmemiştim. Onu söyleyeyim. Ya bir gideyim bakarız. <laughs> Hani nedir ne değildir. Allah affetsin şu an otururken. <laughs> Şöyle oturuyorum. Yani 2 kilo falan verdim galiba. Bu ne sıcak ya. Burası güneşin altında. Dur şuraya oturayım. Ya kusura bakmayın yani size şeyinizden edeceğim biraz. Aa, aslında böyle yapayım. Bir saniye. Şöyle çantamı bırakayım. Bu arada bu güneş şemsiyesi inanılmaz işe yarıyor. Yüksek müsaadenizle gölgeye oturacağım. Yoksa çekim bitmeden bayılacağım yani. Dayanamıyorum sıcağa. Her tarafımdan terledim diye bir cümle kurmak isterim ama kurmayacağım. İnanılmaz terledim diyorum sadece. Oh. Evet, çok sıcak. Daha bir de burada yaşayanlar şey diyor. Daha işte buranın sıcağı başlamadı. Daha buranın sıcağını görmedin. İşte 5 dakikada <laughs> suratımdan 5 kilo terledim. Yani daha ne sıcak olabilir? Benim gözlemlediğim, şimdi bu baştan başlayan bugüne göre benim gözlemlediğim şöyle, Ağustos ayı. Her gün Ağustos'un işte sıcak günlerinden söyleyeyim. Öyle söyleyebiliriz. Yani sıcak bir Ağustos günü, sıcak yaz akşamı, Ağustos akşamı her gün bu şekilde geçiyor. Burada bir tane çok kıymetli bir kız arkadaşım var, Tanya. Geçen videoda gördünüz zaten. Sürekli birlikteydik. Şimdi biraz uzak bir yere taşındım ben. Marina'ya taşındım. O biraz uzakta kalıyor. Çok görüşemiyoruz tabii eskisi gibi. Ama seviyorum onu. <laughs> Aa, ne anlatacağım size? Dur dur. Şimdi bombayı dinleyin. Şimdi biz bunu bir gün anlaştık. Kulübe gidelim dedik. Kulübe gideceğiz. Okey, buraya kadar her şey normal. Burada Ladies Night var. Bayanlara özel geceler işte. İnanılmaz içki falan her şey çok ucuz. Ondan sonra gittik. Tabii ben 500 yaşında olduğum için sorun olmadı. Beni içeri aldılar. Bu velet 20 yaşında. <laughs> Baktılar bunun pasaportuna, dedi ki adam sen giremezsin dedi. Senin yaşın yetmiyor. Burada kulübe gitmek için 21 yaşında olmak gerekiyormuş.
Baktı böyle, dedi ki senin yaşın tutmuyor maalesef, underage giremezsin. Ondan sonra ikimiz birden şok olduk. O kadar bir de hazırlandık, ümitlendik. Benim marinaya taşınmamızı kutluyoruz. Kaldık kapıda. Neyse beni aldılar ama işin güzel yanı şu. Yani teşekkür ederim. Şey dedi, benim de pasaportuma baktılar. Aynı yaşta gibi duruyorsunuz falan dedim. Teşekkür ederim, iltifat ediyorsunuz. Yani ben, o benim evladım <laughs> yaşında diyor. Toplasam 5 yaş büyüğüm. O benim evladım yaşında diyormuşum. Böyle kapıdan çevirdik. Bir daha duygusal ergenlerle ve veletlerle asla kulübe gitmeyeceğim. Gerçekten. Kendim gibi 500 yaşında birilerini bulayım. Şaka bir yana <clears throat> Tanya'mı çok özledim ya. Kaç zaman oldu görüşemiyoruz. Her hafta sonu fix içiyoruz burada. Ama şey kulübe falan giderek değil, onu söyleyeyim. Böyle hani kız kıza oturuyoruz böyle bankta falan. Burada Jumeirah Lake Tower var. Orayı da ben size çok göstermek istiyorum. Orası güzel bir. Aslında ben çekimi orada yapacaktım. Sonra dedim ki burası Starbucks'a oturayım, hani masaya koyayım. Abi masaya koyamıyorum yani. Şu elimde tutarak çektim bu videoyu. O zaman Lake Tower'da da çekebilirim. Artık orası daha çok esiyor ayrıca. Yani bu ne böyle yani? Şu an hiç mutlu değilim ama siz tabii görmüş olun. <laughs> Jumeirah plajı burası. JBR plajı. Son bir kez de göstereyim. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Anlayış göstermenizi ümit ediyorum. Hani anlayın lütfen küfür hakaret konusunda. Artık hani benim yaşım geçtiyse siz de gençleşmediniz ya bu sürede. Siz de herhalde yaş almışsınızdır. Artık hani büyüdük, geliştik, olgunlaştık. Hani onları bir kenara bırakıp önümüze bakalım bence. Bu konuda destek falan <laughs> istemiyorum ya. Sövmeyin, mezarımdan taş çalmayın yeter. Onu söyleyeyim. Ben elimden geldiği kadar sizlere burayla ilgili bilgilendirici video çekeceğim. Bu arada külfet falan değil veya işte böyle babamın borcu da yok ama böyle canım böyle istiyor çünkü ondan dolayı. Dediğim gibi sizden de bir isteğim, beklentim falan yok. Sadece olumsuz tavırlar sergilemeyin. Sizi engellemek zorunda kalmayayım. Öyle olay bu. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çok sıcak, tamam, bir daha asla bu saatte çekim yapmayacağım. Akşama doğru yürüyerek çekim yapacağım. Eğer okeyseniz bu duruma. Kendinize iyi bakın. Yine de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 15 kilo verdiğimi güzel bir videoda gösterebilmek çok isterim. Muhtemelen yürürken çektiğim videoda bunu da size gösteririm. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.